Gel Bülbül gel.
Afiyet olsun sultanım. Merakımı mazur görün sultanım. Malum Safiye Sultanımızı ziyaret ettiniz. Güneşimiz, ışığımız afiyettedirler inşallah.
Validemin saati yerinde çok şükür.
Şükür.
Dili başka söylese de gözlerinde gördüm. Kalbinde, ruhunda derin yaralar var. Ama zinhar pişman değil. Hatalarını kabul etmiyor. Kendisi haricinde herkesi suçluyor. Tıpkı senin gibi.
Sultanım siz de gelir gelmez olayların içine düşmüşsünüz. Kösem Sultan
Bu raddeye nasıl geldiler akıl alır gibi değil. Kösem Handan Sultan'ın gözünü döndürecek ne yaptı merak ediyorum. Muhakkak öğrenmemiz lazım.
Hayırdır İskender ağam? Bütün gün yoktunuz.
İşlerim vardı Gürbüz. Ne oldu? Bir aksilik mi var?
Yok ağam, ne aksiliği? Safiye Sultanımız. Bir ara sizi sual etti, o yüzden.
Sultanım, beni sual etmişsiniz.
Hünkâr torunumuz bilhassa bu kuleyi seçti. Sabah akşam saraya, eski muhteşem hayatımıza bakalım da daha çok acı çekelim istedi. Acı verdiği doğrudur. Lakin aynı zamanda dayanma gücü de veriyor. Zira her baktığımızda tekrar döneceğimiz günü hayal ediyoruz.
Dönmenizin tek yolu hünkârımızın sizi bağışlaması. Ki şu anda pek mümkün görünmüyor. Lakin ileride ne olacağını bilemeyiz.
İskender, senden bir şey istesek yapar mısın?
Ne istediğinize bağlı sultanım.
Elizabeth, senin güzel... Yavaş ol hatun. Onun tek tüyü bile senden daha kıymetli. Bir kedimiz eksikti.
Sakın bir daha hürmette kusur etme. Ne olursa olsun karşında bir sultan var. Unutma.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağız İskender. Sağ ol. İnşallah bizim yüzümüzden laf işitmezsin.
Eski saraydaki ağaların dediğine göre siz gittiğinizden beri pek huzursuzmuş. Keyfi yerine geldi. Sultanım, kediniz avluda duracak. Siz ne vakit isterseniz ağalar size getirecekler.
Hala. Nerelisin sen? Nereden geldin İskender?
Avusturyalıyım sultanım.
Avusturya'dan. Aileni hatırlıyor musun?
Uzun zaman oldu. Pek bir şey hatırlamıyorum.
Biz de Venedik'ten geldik bir vakitler. Ağaçların tohumları gibi rüzgar nereden savurursa oraya kök salarız. Salarız da hangi ağacın tohumuysak sonunda o ağaç oluruz. Çınar nerede filizlenirse filizlensin. Çınardır. Öyle değil mi?